Evet, şimdi de Yanardağ'a geldik. Bakü'nün yirmi kilometre kuzeyinde Mehdiabad bölgesinde bulunuyor. Hiç sönmeyen bir yanar, sönmeyen bir dağ yanardağ. Hikayesi de ilginç. Girişi yapalım. Giriş tabii ki yine ücretli.
Yes, yok daima.
Evet, yanardağ işte burası.
Yukarıda var mı?
Yukarıda yok. Orada at sürürler.
Ateş yok.
Dağın yukarısı düzlükmüş.
Ateş yok yani.
At sürenler varmış. Ya normalde dağa geldiği geldiğinizde ortasında bir oyuk beklersiniz. Bir orada bir daha büyük bir ateş beklersiniz ama ateş sadece bu kadarmış. Ama çok sıcakmış. Çok yaklaşınca belli ediyor zaten. Peki bu yanardağın hikayesi ne? Bu yanardağ burada doğal olarak oluşmuş, sürekli metan gazı da çıkan bir e, dağ. E, özellikle İkinci Dünya Savaşı sırasında, tabi burası o zaman Sovyetler Birliği, Stalin bölgesi. bin dokuz yüz kırk bir bin dokuz yüz kırk beş İkinci Dünya Savaşı'nda Bakü'nün bulunduğu konumu çok net bir şekilde gösterdiği için bu ateş söndürülmeye çalışılmış. Ne yaptılarsa ne ettilerse kum atmışlar, su dökmüşler, bu ateşi söndürememişler. Bugün de turistik olarak açık. Yanardağ koruk olarak geçiyor burada. Koruk. Ve burada gidip bu ateşi, yanardağı görüyorsunuz. Oo, abi çok sıcak.
Yok ya, o kadar sıcak değil.
Sıcak sıcak.
İnan ki o kadar.
Oo, kabir azabına girme.
Abi yok, o kadar sıcak değil. Adamlara dokun.
Ha, yine değişik bir olay. Millet yine her bulduğu şeyde olduğu gibi adak niyetine her yere para atmış. Abi suyu attınız anladık. Ormana attınız anladık. Abi yanardağa niye atıyorsunuz ya?
Ateşe niye atıyorsun?
Abi buraya niye atıyorsunuz ya?
Toplayalım mı?
Evet, her ne kadar yanardağ dese de bu bir yanardağ değil. Sadece metan gazının çıktığı bir yer. Zaten kokudan da kendisini az çok belli ediyor. Ama çok sıcak olduğunu söylemem lazım. Çok ilginç. İki yere gittik. Birisi e, volkan çamuru dediler. Volkanla alakası yok. Yakıtla alakalı. Çamur yerden fışkırıyor. Diğeri de yanardağ dediler ki yanardağda yazmışlar. Volkan deseler de bu bir metan gazının çıktığı yer. Evet, son durağımız Ateşgah olacak. Ateşgah'a geldik. Son derece görkemli bir kapıdan giriş yaparak Ateşgah'a girişi yaptık. Evet, Zerdüştlük inancı için çok önemli bir nokta Ateşgah. bin yedi yüz on üç yılında yapılmış. Birazcık hikayesini anlatırız. İçeri bir girelim.
bin doqquz yüz on ikinci ilin nişanı Çar Rusiyası tərəfindən xəritə hazırlananda şurası da salınmış. Знак остался со времен Царской России, относится к двенадцатому.
Abi Sanskritçe mi oluyor? Sanskritçe tabii Hinduların e, kullandığı alfabe.
Hayvanları bağlamaq üçün yerlər.
Evet, ateşgah, ateşgaha geldik. Azerbaycan'da çok önemli bir turistik nokta. Tabii tarihi bir e, süreci var buranın. Zerdüştlük, dünyanın en kadim inançlarından birisi olan dört bin yıllık Zerdüştlük dininin e, en önemli mabetlerinden birisi burası. Zerdüştlük biliyorsunuz Zerdüşt adlı bir kişinin yaratmış olduğu bir inanç sistemi ve e, dört elementi kutsal görüyor. Toprak, hava, su ve ateşi ve ateşin Tanrı'nın yansıması olarak kabul eden, tek tanrılı bir yapıyı tebliğ eden ilk inanç sistemi olarak biliniyor. Bu ateşgahın burada olmasının tabii ki bir anlamı var. Nedir o? Azerbaycan ateşler ülkesi diyoruz. Her taraftan ateş çıktığı için Bakü zamanında İpek Yolu'nun en önemli güzergahlarından birisi olup tüccarların çok uğrak bir noktasıydı. Bu uğrak noktası olmasına bağlı olarak buradan gelen tüccarlar bu ateşleri gördüğünde bunu kutsal olarak adetmişler ve Zerdüştlük burada bir form bulmuş ve buraya bir ateşgah yapmışlar. Daha sonra bu ateşgah giderek genişlemiş ve bin yedi yüz on üç yılında bu son halini almış. Zerdüştlükten sonra da Hinduizmin burada taraftarlarının yine mabette ibadet tarzı bir yaşantı sürdüğünü biliyoruz. Sönmeyen ateş her zaman var. Bunun yanında içerisini gezdiğinizde birçok oda var burada. Tabi burada münzevi bir hayat varmış. Bir anlamda Bakü'nün Sümele Manastırı diyebilirsiniz bu inanç sisteminde. Sanskritçe yazıtların olduğu, Avesta dilinin kullanıldığı Zerdüşt dönemindeki çok önemli bir mabet. Bu mabetteki odaların hepsinde bugün Zerdüştlük'teki dini yapı, kullanılan aletler, ibadet süreçleri, işte kullanılan elbiseler, E, ve yemek kültürü ve ölü yakma ya da işte ölüyü nasıl vücudundan ayırma tarzı cenaze işlemlerinin nasıl olduğu çok güzel maketlerle anlatılıyor. Mesela burada ölünün vücudunun parçalanarak böyle hayvan, yabani hayvanlar tarafından parçalandığı gösterilmesi için bir alan var. Bunun yanında bir de e, maket koymuşlar. O maketin de bunun e, maketi olduğunu içerisinde görebiliyorsunuz. Bunun yanında e, çok acayip Ortaçağ Engizisyon Hristiyanlık dönemindeki işte sana şu kadar para vereyim de benim günahımı affet tarzı bir yapının Zerdüştlük'te de olduğunu görüyoruz. İçeride altın verip, nar mıydı o? Altın ve nar verip senin günahlarını bağışlıyorum diyen bir e, maketle gördük. Yani anlayacağınız paranız varsa cennetlik oluyorsunuz. Çok acayip. Bu dinde de bunu gördük. Zerdüştlük tabii kadim bir inanç demiştik. Hem Müslümanlığa hem de Hristiyanlığa bir öğreti vermiş. Bugün Hristiyanlardaki mum yakma ve ikona kültürünün Zerdüştlük'ten geldiğini, bunun yanında Müslümanların günde beş vakit namaz kılmasının Zerdüştlük'te de beş vakit namaz olduğunu biz biliyoruz. Onlar için ateş çok kutsal ve bugün de hem turistik anlamda hem de ibadet anlamında buraya gelen Zerdüştler ya da Hinduizme inanan kişiler geliyor ki Bakü'de şu anda burada çok sayıda Hintli ve Pakistanlı turist görmemiz bile bunun en güzel kanıtı. En azından bir ateşgaha, kadim bir inancın tapınağını da görmüş olduk. Böylece bugünkü videoyu da bitirmiş olduk. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz.